Evet sevgili çocuklar, bugün size farklı bir başlangıç yaptık.
Allah Allah, bu çocuklar <laughs> düşmüyor.
Sıçrıyoruz. iki, üç, dört. Şimdi geriye doğru bir, iki, üç, dört. Tekrar bir, iki, üç, dört. Tekrar geri bir.
Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yürütülen Türkiye Sportif Yetenek Taraması ve Spora Yönlendirme kapsamında düzenlenen Yeteneğini Keşfet eğitim programına hoş geldiniz.
Evet sevgili çocuklar, değerli yetişkinler, bugün Yeteneğini Keşfet programında birlikteyiz. Ben Ceren Suveren Erdoğan. Sizler için küçük bir egzersiz programı hazırladım. Evde çocuklarımızla birlikte uygulayabileceğimiz, dilerseniz sizlerin de eşlik edebileceği, genel olarak denge ve koordinasyona yönelik olan bir program hazırladık ve bunu uygulayacağız bugün. Yanımda Cansu ve Güney var. Onlar bana eşlik edecekler. Mümkün olduğu kadar eğlenmenizi istiyorum. Son derece keyifli şeyler yapacağız bugün sizlerle. Şimdi tabii ki spora başlamadan önce bütün vücudumuzun ısısını arttırmamız gerekiyor. Bu bizi sakatlıklardan uzak tutan, genel olarak fiziksel anlamda kapasitemizi arttıran son derece önemli bir yöntem. Dolayısıyla ısınma olmadan spor olmaz diyoruz. O yüzden küçük bir egzersizle ısınmalarımıza başlıyoruz. Daha sonrasında da ana bölümle devam edeceğiz. Şimdi Güney'in ve Cansu'nun bana eşlik etmesini istiyorum. Önce ellerimi belime koydum. Yavaşça dizlerimi kendime doğru çekiyorum ve marş adımıyla egzersizimize başlıyoruz. Gayet güzel çocuklar. Şimdi küçük küçük koşalım. Küçük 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 küçük. Evet, süpersiniz. Durdum. Şimdi yine ellerim belimde. Mümkün olduğu kadar küçük bir şekilde yere çok sert düşmeden, çünkü evde biliyorsunuz zeminlerimiz çok uygun değil spor yapmaya. Mümkün olduğunca parmak ucu topuk gelecek şekilde sıçrıyorum küçük küçük. Başla bakalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Durdum tekrar. Şimdi aç ve kapa sıçrama yapacağız. Bacaklarımı yana açacağım. Daha sonrasında kapatacağım. Mümkün olduğu kadar yine yumuşak bir şekilde yere inmeye çalışıyorum. Başlayalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Gayet güzel çocuklar. Isınmayı yaparken mümkün olduğunca baştan ayağa doğru hareket etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla ellerimizi belimize koyuyoruz ve başımızı sağa sola hareket ettirerek başlıyoruz. Haydi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi öne ve arkaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi omzumuzun üzerinden yan tarafıma doğru bakıyorum. Eğer yanımda biri varsa ona bakabilirim. Benim yanımda Güney ve Cansu var. Evet, sağa ve sola. Çok güzel. Şimdi ayaklarımızın arasını birazcık açtık. Ellerimi vücudumun yanında serbest bir şekilde bıraktım. Omuzlarımı çekiyorum kendime. Çek, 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 çek. Şimdi derin bir nefesle bırakıyorum.
Tekrar çek, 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 çek ve bırak. Son kez çek, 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 çek ve bırak. Şimdi kollarımı yana açtım. Biraz yana açılabiliriz isterseniz. Çok gitmeyin çocuklar. Evet. Küçük küçük daireler çiziyorum. Küçük küçük. Evet, harikasınız. Biraz büyüttüm bu daireleri. Daha büyük. Ve şimdi kocaman. Çevir, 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 çevir. Hop, durdum. Şimdi öne doğru daha küçük, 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 küçük. Evet, biraz büyüttüm daireleri. Ve kocaman, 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 kocaman. Durdum. Şimdi küçük makaslar yapacağım. Kollarımı önde çaprazlıyorum ve tekrar yana açıyorum. İkinci kez yaparken diğer kolumu yukarıya alıyorum. Ve başladım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Güzel. Şimdi ellerimi belime koydum. Küçük daireler çiziyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi diğer tarafa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Kollarımı iki yana açtım. Şimdi sağa ve sola uzanma yapacağım. Bunu yaparken önemli olan vücut postürümü hiçbir şekilde öne ya da geriye doğru hareket ettirmemem. Mümkün olduğu kadar vücudumu düz tutuyorum. Kollarım yanda, omuzlarımı kulaklarıma kadar çekmiyorum. Omuzlarım rahat. Şimdi sağa ve sola uzanacağım. Bu Güney'e, bu Cansu'ya. Hadi bakalım. Bir, iki, üç ve dört. Harikasınız çocuklar, süper. Şimdi ellerimi tekrar belime koydum. Sağ bacağıma doğru çok hafif ağırlığımı veriyorum. Ama bunu yaparken dizim parmak ucumu geçmeyecek. Buna dikkat edeceğim. Sağ bacak Güney'cim. Evet. Şimdi sola doğru. Süpersiniz çocuklar. Tekrar sağ. Ve tekrar sol. Şimdi bacaklarımı, ayaklarımı hareket ettirerek kapattım. Buradaki egzersizimizde önemli olan şey bugün için ayak bileklerimizi ısıtmak. Bunun temel sebebi bugün ayak bileklerimizi çok fazla kullanacak olmamız. Şimdi çok hafif sizden çökmenizi istiyorum. Şimdi kollarla beraber yukarıya uzanıyorum. Tekrar çöküyorum. Ve yukarıya uzanıyorum. Çöküyorum. Ve tekrar yukarıya uzanıyorum. Çok güzel. Şimdi tekrar ayaklarımı açtım. Bu sefer az önce yaptığım hamleden daha derin bir hamleye doğru hareket ediyorum. Mümkün olduğu kadar iç bacaklarımın açılmasını istiyorum. Evet ve diğer tarafa. Süpersiniz. Tekrar.
Ve diğer tarafa. Şimdi orta noktaya geldim. Bu sefer yönümü sola doğru çevirdim. Sen de dön Cansucuğum sola. Şimdi aynı hareketi burada tekrar ediyorum. Yine dizim parmak ucumu geçmeyecek şekilde öne bir esneklik ger- gerçekleştiriyorum. Mümkün olduğu kadar arka bacağımda bir açılma hissetmem lazım. Tekrar düzeldim. Düzel Cansucuğum. <laughs> Tabii ki beni görmüyorsun. İleriye doğru tekrar. Evet. Ve düzeldim. Tekrar yönümü dönüyorum. Bu sefer sağa doğru. Şimdi tekrar hamle yaptım öne. Ve düzeldim. Tekrar. Ve düzeldim. Yine bacaklarımı kapatıyorum. Şimdi çok küçük küçük ellerimi üst bacaklarıma koydum. Küçük küçük parmaklarımı hareket ettirerek öne doğru yavaş yavaş eğiliyorum. Ama bu egzersizi gerçekleştirirken şu çok önemli. Gövdem mümkün olduğu kadar dik olacak. Hiçbir şekilde kamburumu çıkarmayacağım. Karnımı içeriye çekmeyeceğim. Mümkün olduğu kadar dik. Omuzlarım geride, başım karşıda. Yavaş yavaş öne doğru eğiliyorum. Evet, hep birlikte yapalım. Evet, karşıya kadar. Burada en fazla canınızın acıdığı noktada birazcık bekliyoruz. Tekrar yukarıya doğru doğruldum. Bu tarz egzersizleri yaparken küçük yaylanmalar yapmak bizi ne yapabilir? Sakatlayabilir. O nedenle genel olarak statik kalmaya dikkat ediyoruz. Tekrar yapalım. Hafif öne doğru. Ve tekrar düzeldim. Çok güzel. Şimdi öne bir adım alacağım. Ve arkadaki dizimi bükerek aşil tendonumu birazcık esneteceğim. Çünkü az sonra yapacağımız egzersizler bu bölgeye oldukça yüklenecek. Güzel. Hissediyor musunuz çocuklar siz de? Süpersiniz. Şimdi ayağımı tekrar geri çektim ve diğer ayağımı öne alıyorum. Tekrar çekiyorum. Süper. Ve son tekrarımı yapıyorum. Daha sonra ısınmamı tamamlayacağım. Haydi bakalım. Evet. Ve süpersiniz. Cansu dedi ki biz farklı selamlaşalım. Harikasınız. Çok güzel bir ısınma gerçekleştik. Birazdan ana bölümle birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, ana bölümümüzle devam ediyoruz. Şimdi birazcık denge ve koordinasyon egzersizleri yapacağız. Bunlar ilk başta sizi birazcık zorlayabilir ama kesinlikle pes etmiyoruz. Çünkü ilk başta yaptığımız egzersizlerde muhakkak hatalar olacaktır. Dengenizi sağlayamayabilirsiniz. Bunlar çok normal. Buradaki arkadaşlarım minik şampiyonlar. Daha öncesinde spor geçmişi olan arkadaşlar. Onları kendinize örnek alıp sakın kendinizi kötü hissetmeyin. Son derece eğlenceli bir egzersiz geliyor. Şimdi parmak ucunda yürüyeceğiz. Nasıl yapacağız bunu? Öncelikli olarak bacaklarımı kapatacağım. Ellerimi belime koyacağım. İlk yapmam gereken şey parmak ucuna yükselmek. Parmak ucuna yükselmek dediğim zaman ne anlıyoruz? Topuklarımı yerden kaldıracağım. En yukarı noktaya kadar çıkacağım. Bu benim parmak ucum. Şimdi burada üç tane adım ileriye doğru atacağız. Daha sonrasında da üç adım geriye geleceğiz. Yine Cansu ve Güney benimle birlikteler. Şimdi onların kendilerini de, evet, birbirine doğru dönmenizi istiyorum. Güzel. Şimdi ellerim belimde. Ben ortaya yürüyeceğim. Siz de birbirinize yürüyeceksiniz. Anlaştık mı? Hadi bakalım o zaman başlayalım. Önce parmak ucuna çıkıyorum ve bir, iki, Üç. Şimdi geriye doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Şimdi indik. Güzel. Süpersiniz gençler. Şimdi aynı egzersizi yaparken bu egzersize kol eklemenizi istiyorum. Ne demek kol eklemek? Bacaklarım hareket ederken kollarımın da onlarla senkron hareket etmesini istiyorum. İlk adımımı attığımda kollarımı yana açacağım. İkinci adımımı attığımda kollarımı yukarı kaldıracağım. Üçüncü adımda tekrar yana indireceğim. Anlaştık mı? Hadi bakalım bir deneyelim o zaman. Önce yine parmak ucuna yükseldim. Evet, ilk adımda pardon kollarım aşağıda başlıyorum. Hiç söylemiyorsunuz. Hadi bakalım. Bir, iki ve üç. Şimdi tekrar yukarı. Bir, iki ve üç. İndik. Süpersiniz gençler. Şimdi daha zor bir şey yapacağız. Neden? Bizim dengemiz bizim görme duyumuzdan çok ciddi şekilde etkileniyor. Eğer görme duyumuz olmasaydı acaba nasıl dengede kalırdık? Test edelim mi? Hadi edelim. Şimdi aynı yürüyüşü gözlerimiz kapalı bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Açtım yine kollarımı yana. Hazır mıyım? Parmak ucuna yükseldim. Kapat şimdi gözleri. Bakalım başarabilecek miyiz? Bir, iki, üç. Başardınız mı? Abi de geri gidiyorsunuz. Aferin, devam edin. Hadi bir, iki ve üç. Harikasınız gençler, süpersiniz. Evet, şimdi ikinci egzersizimize devam ediyoruz. Bu sefer yana bir egzersiz gerçekleştireceğiz. Ayaklarımızı bir diğerinin önünden çapraz adımlayarak yürüyeceğiz. Bir deneyelim. İsterseniz önce ben bir göstereyim. Sonra siz devam edin. Anlaştık mı? Güzel. Şimdi ilk başta yine parmak ucuna çıkıyorum. Sağ ayağımı sol ayağımın önüne attıktan sonra sol ayağımı yana açıyorum. Sonrasında sağ ayağımı sol ayağımın gerisinden çekiyorum. Ve aynı egzersizi diğer tarafa tekrar yapıyorum. Tamam mı? Bu sefer yan tarafa. Evet. Ve tekrar geriden. Ama hiç parmak ucundan inmiyorum. Çok kolay gibi gözüküyor ama bakalım başarabilecek miyiz? Hadi bakalım bir deneyin, ben de sizi izleyeyim. Evet, şimdi önden çapraz ve yana adım. Süpersiniz. Şimdi geriden ve yana adım. Harikasınız. Şimdi tam tersi önden, yana adım ve geriden yana adım. Harikasınız. Evet çocuklar, biraz yorulduğunuzu biliyorum. Hafif hafif bacaklarımızın arka tarafında, aşil tendonumuzda birazcık ağrı olmuş olabilir ama pes etmiyoruz, devam ediyoruz. Şimdi sırada üçüncü hareketimiz var. Cansu ve Güney hazır mıyız? Güzel. Şimdi ayaklarımı hafif açıyorum. Parmak ucuna yükseliyorum. Yüksel bakalım parmak ucuna. Süpersiniz. Çok ufak bir sarkaç salınımı yapacağım şimdi. Bir sağ ayağımı kaldırıyorum, bir sol ayağımı. Süpersiniz. Devam. Bırakma, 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 bırakma. Şimdi zor kısım geliyor. Kapat gözleri. Kapat gözleri, devam et. Başarıyor muyuz? Sizi görmüyorum. Evet, şimdi iniyoruz. Harikasınız.
Bir sonraki hareketimizde ufak bir materyal kullanacağız. Onun için eğer yakınınızda varsa hemen elinize bir top, çorap ya da benzeri bir şey almanızı rica ediyorum. Hiçbir şey bulamazsanız ayağınızdaki çorapları da çıkartabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi elimizde bir tane çorap ya da top ya da atıp tuttuğunuzda size zarar vermeyecek herhangi bir materyal, mümkünse yuvarlak olması tercihimiz, bulunduruyoruz. Bununla ufak bir atma tutma çalışması yapacağız. Bu bizim hem dengemizi hem koordinasyonumuzu e, geliştirecek bir çalışma olacak. E, kolay gibi gözüküyor ama bir deneyelim diye düşünüyorum ben. Bakalım nasıl olacak. Şimdi yine demin yaptığımız gibi bacaklarımız açık pozisyonda harekete başlıyoruz. Yine parmak ucuma yükseleceğim. Yüksel bakalım. Çok güzel. Öncelikli olarak elimdeki materyali, ki benimki pembe pompon bir çorap, yukarıya doğru atıyorum ve iki elimle tutuyorum. Deneyin bakalım. Ay, çok zormuş. Evet, haydi bakalım, at ve yakala. Güzel. Devam edin. Bir on tane kadar yapabiliriz bence bunu. Süpersiniz. İnmek yok ama parmak ucuna. Taban, tabana basmıyoruz. Süper. Aferin Cansu. Süpersin Güney. Dengemizi sağlamaya çalışıyoruz her koşulda. Evet. Biraz da diğer elimizle yapalım tabii. Hep aynı elle atmayalım. Sol elle atıp sağ elle değil, çift elle tutalım. Evet. Süpersiniz. Tekrar. Son kez yapalım. Harikasınız. Evet, şimdi birazcık daha egzersizi zorlaştırıyoruz. Bu sefer sağ elimle atıp sol elimle yakalayacağım. Sol elimle atıp sağ elimle yakalayacağım. Hazır mıyız? Hadi o zaman. Röleveye çıktım. Yüksel parmak ucuna. Süper. Şimdi sağ elimle atıyorum. Sol elimle yakaladım. Harikasınız. Şimdi <laughs> tamam, geldim. Hazır mısın? Sol elimle attım ve sağ elimle yakalıyorum. Devam ediyoruz. Bir on tane kadar. Yani beş sağ el, beş sol el olacak şekilde. Süper. Haydi bakalım. Harikasın. Devam et. Ops. Yakala, yakala, yakala. Harika. Evet, süpersiniz çocuklar. Evet sevgili çocuklar, şimdi aslında hepimizin çok iyi bildiği ama bu kadar işe yaradığından çok da böyle haberimizin olmadığı bir egzersizle devam edeceğiz. Birçoğumuz aldım verdim ben seni yendim tekerlemesini duymuştur. Bu ona benzer ama daha çok bizim becerimizi ve koordinasyonumuzu geliştirecek bir egzersiz modeli olarak karşımıza çıkacak. Şimdi çok basit bir şekilde yürüyüş yapacağım. Buradaki temel mantığım şu: mümkün olduğum kadar omuzlarım geride, başım karşıda. Dik duruyorum, hiçbir şekilde yere bakmamaya çalışacağım. Bu kısım çok önemli. Sağ ayağımı sol ayağımın önüne koyuyorum ve sol ayağımı da sağ ayağımın önüne koyarak öne doğru adım atacağım. İstediğiniz kadar yürüyebilirsiniz. Eğer evde mevcut bulunduğunuz konumda bir çizgi varsa halı olabilir, parke olabilir. Bunu referans noktası olarak kullanabilirsiniz. Bu bize kolaylık sağlayacaktır. Ne kadar yönden saptığımızı farkına varmamızı sağlayacaktır. Bu anlamda önemli. Şimdi dilerseniz Cansu ve Güney'le bir deneyelim. Bakalım nasıl yürüyecekler. Haydi bakalım Cansu ve Güney, sizleri bekliyorum. Elimiz belimizde, gayet güzel. Şimdi karşıya bakıyoruz. Çenem yukarıda, çok güzel. Şimdi adım atmaya başlıyoruz. Hadi bakalım.
Güzel. Karşıya bak, karşıya bak, karşıya bak. Evet, süpersiniz. Şimdi geriye doğru devam edebiliriz. Aynısını geriye doğru yapıyorum. Yaptığımız her egzersizin mutlaka ters yönlüsünü yapmak zorundayız. Çünkü eğer tek yönlü çalışma yaparsak sadece ve sadece bir bölümü geliştirmiş oluruz. Güzel, duralım, süper. Şimdi aynı egzersizi yine görme duyumuz olmadan yapacağız. Gözlerimizi kapatıyoruz, birbirimize doğru yürüyoruz. Ben sizi durduracağım, merak etmeyin, çarpışmayacaksınız. Hadi bakalım. Evet. Bakalım ne kadar yön bozukluğu olacak, dengemiz ne kadar bozulacak. Evet. Bir adım daha atabilirsin Cansu, dur. Güney bir adım daha at. <laughs> Çok eğlenceli oldu. Evet, geriye doğru gidiyoruz şimdi. Süpersiniz. Evet, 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 olacak, olacak, olacak. Aslında gördüğünüz kadar da kolay bir, düşündüğünüz kadar kolay bir egzersiz değil. Yaparken zorlanabiliyoruz. Tamam, duralım. Çok güzel, süpersiniz. Evet çocuklar, egzersizlerin sonuna geldik ama biliyorsunuz ısınma kadar soğuma da önemli. Şu anda kaslarımız kasıldı, kas boylarımız kısaldı. Bunu mutlaka egzersiz sonrasında uzatıp rahatlatmamız gerekiyor. Vücudumuzda biriken laktik asiti vücudumuzdan uzaklaştırmamız gerekiyor. Bu nedenle az da olsa mutlaka stretching egzersizlerimizi yapmadan derslerimizi asla ve asla bitirmiyoruz. Hatta bu yapacağımız basit uygulamaları çok yorgun hissettiğinizde ya da ekran başında çok kaldığınızda da uygulayabilirsiniz. Her türlü faydasını görürsünüz. Şimdi çok basit bir şekilde iki elimi yukarı birleştirip yukarıya doğru uzanıyorum. Mümkün olan en uç noktaya kadar. Ayak tabanlarım yerde. Ayaklarımızın arasını biraz açabiliriz. Evet Güneyciğim, sen de açabilirsin. Çok güzel. Şimdi çok hafif bir şekilde sağa doğru eğiliyorum, uzanıyorum, uzanıyorum. Bunu yaparken yine gövdem öne ya da geriye doğru gitmiyor. Karnım içeride, omuzlarım geride. Mümkün olan en açık şekilde sağa doğru esniyorum. Bedenimin yan tarafındaki açılmayı hissetmem lazım. Şimdi diğer tarafa. Evet. Kollarımı bir rahatlatayım. Güzel. Hafif şöyle kollarınızı sallayabilirsiniz hatta. Bugün ağırlıklı bacak çalıştık. O yüzden bacak kaslarımızın esnekliği çok çok önemli. Şimdi sağ ayağımı kalçama doğru çekiyorum. Yan döndüğüm zaman şöyle bir pozum olacak. Yine karnımı çıkarıp ya da geriye doğru gitmiyorum. Mümkün olduğu kadar dik duruyorum. Ve topuğumu kalçama doğru yaslıyorum ve mümkün olduğu kadar çekiyorum. Ön bacağımda bir açılma hissetmem gerekiyor. Bırakıyorum ayağımı. Sonra diğer bacak. Evet. Süpersiniz. Çok güzel. Şimdi aşil tendonlarım üzerinde de bugün çok çalıştım. Çok fazla parmak ucunda durduk ve bir kasılma var orada. Orayı biraz gevşetmek istiyorum. Öne doğru bir adım aldım. Arkadaki dizimi hafifçe büktüm. Mümkün olduğu kadar topuğumu yere yaklaştıracağım. Şu şekilde bir pozisyon almanızı istiyorum. Ağırlığım arkadaki bacağımda olacak. Öndeki bacağım sadece bana destek verecek. Burada ayağımı değiştiriyorum.
Evet, çok güzel. Şimdi yine aynı pozisyonda sağ topuğumu yere koydum. Sol dizimi hafif büktüm. Yine hafif vücudumu geriye doğru gönderiyorum ve mümkün olduğu kadar bacağımın arka tarafındaki açılmayı hissediyorum. Şimdi aynı şeyi diğer bacağımla yapacağım. Koy bakalım dizi. Evet, arkadaki dizimi hafif büktüm. Şimdi yine öne doğru esniyorum. Süper. Salla bakalım bacakları. Evet çocuklar, bugünkü çalışmamızın sonuna geldik. Öncelikle şunu unutmamanızı istiyorum. Denge ve koordinasyon içeren çalışmalar yorgunluktan çok ciddi şekilde etkilenir. O nedenle eğer başka bir sportif aktivite yaptıysanız bu çalışmaları onun sonunda yapmanız sakatlanmanıza neden olabilir. Ya da eğer çalışmaları başında yapıp sonrasında diğer eforlu aktiviteleri gerçekleştirirseniz kazanımınız çok daha fazla olur. Diğer taraftan şunu da söylemek istiyorum. Mümkün olduğu kadar egzersizleri her gün lütfen tekrar edin. Çünkü denge ve koordinasyon her gün gelişen bir şey. Mümkün olduğu kadar üzerine düşülmesi gereken bir şey. Yine tekrarlıyorum, akademik başarımızı da arttıran bir şey spor. Bu egzersizleri tekrarlarken etrafınızda, sağınızda ve solunuzda size zarar verecek bir şey olmamasına özen gösterin. Çünkü gözlerimizi kapatıyoruz. Bu anlamda anne babalarımızdan da yardım alabiliriz. Bugün bizimle birlikte egzersiz yaptığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi günler.
Yarınki çalışmamızda bir tane sepete, beş tane karton bardağa, bir tane banda, beş tane küçük topa ve bir tane balona ihtiyacımız bulunmaktadır.